Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar.
Hepinize merhabalar sevgili dostlar.
Bugün 5 Ağustos resmi katalogdan BİM'in aktüel ürünlerini inceleyeceğiz.
Birçok ürün olacak.
O zaman kataloğumuz başlasın. Peluş taç ve bileklik seti ikili olarak 119 lira. Kutulu makyaj sünger seti beşli 219 lira.
Lip Gloss 75 lira. İnce fondöten fırçası artı 2 adet fondöten süngeri seti 159 lira. Duş jeli 500 milim 69 lira.
Temalı baskılı peçeteler 20'li çeşit çeşit 39,5 lira.
Güleç genel temizlik sıvısı 4 litresi 99 lira. Pero sıvı çamaşır deterjanı 3 litre 149 lira. 5 litrelik Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı ise 139 lira.
Dalandan zeytinyağlı sıvı sabun 3 litre 79 lira. Tıraş bıçağı ve yedek başlık seti 3+4'lü yedek 125 lira. Diş macunu artı fırça diş eti bakımı 50 milimi ise 119 lira.
Yüzlü Sleepy yüzeyi temizlik havlusu 69,75. Pantene şampuan 625 milim 115 lira. Sıvı bulaşık deterjan Oksiden 119 lira.
1000 gram durudan katı sabun 99 lira.
Duru'dan keten tohumu 17,5 lira. Duru'dan yine chia tohumu 22,5 lira. Luna margarin klasik kase 500 gram 55 lira.
Kirpik kıvırıcılar 1 adette yedek silikon başlığı içerisinde 65 lira. Pırlantadan üçlü bayan desenli slipler medium'dan X large'a kadar 99 lira.
Doremi lazer kesim destekli sporcu büstiyer medium'dan X large'a kadar 169 lira. İki farklı renk seçeneği de mevcut. Bebek bezi ultra fırsat paketi 399 lira. Bingo'nun toz deterjan beyazlar ve renkliler için 10 kilogramı 355 lira. Barilla makarna çeşitleri mini midye deniz kabuğu şekli 35 lira.
Filiz'den yumurtalı uzun erişte makarna 350 gramı 27,5 lira. Pasta Villa'dan lazanya 500 gramı 95 lira. Oradan makarnalar 212 gram 49,75.
Meyve konseptli soket çorap çocuklar için farklı modellerde 14,5 lira. Saç toniği 100 milim 199 lira.
Şampuan 200 milimi ise 199 lira. Molped günlük pet yoğun koruma 60'lı 69 lira. Yine Molped'ten 30'lu pet 99 lira. Marmelatı ve kuşburnu marmelatı 45 lira.
Ken çeşitli çeşitleri 100 gramı 22,5 lira.
Söke'den lavaş tortilla 648 gram 33 santim ebatında 60 yaprak dev boy paketi 45 lira. Söke'den un çeşitleri 27,5 lira. Tamek'ten domates salçası ise 95 lira 1500 gram.
Köfte harcı 100'inden 100 gram 19,5 lira. Tukaş'tan frenk biber turşu çeşitleri 335 gram 29,5 lira.
Devam ediyoruz resmi kataloğumuzdan aktüel ürünlerle. Karbonatın 1 kilosu 52,5 lira. Kent'ten sıvı sos çeşitleri çikolatalı ve meyveli 50 lira.
Cem'den kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin 1000 gramı 150 lira. Zeytino siyah zeytin 1000 gram 105 lira.
Muhler soya sosu 37,5 lira.
Doktor Oetker'den üçlü puding çeşitleri 3x80 gram 42,5 lira. Dimes buz meyve aromalı içecek çeşitleri 1 litre mango portakal ve karadut ahududu 32,5 lira. Nestle Pure Life'dan su 12'li paketi 49 lira.
Sarı sirke çeşitleri 1 litresi elma ve üzüm olmak üzere 47,5 lira. Gazlı içecek çeşitleri 2,5 litresi 42,5 lira. Nescafe şekersiz lattesi 250 milimi de 39,5 lira. Patik çorap kadınlar için 62,5 lira. Yine Comfort Family'den çocuklar için bu sefer patik çorap beşlisi 52,5 lira. Erkekler için ise 64,5 lira beşli olarak.
Cipso patates cipsi 30 lira. Çerezza muhabbet mısır çerezi 60 gramı 21 lira. Simbat kırık ceviz içi 400 gram 199 lira. Uçak şekeri 130 gram 25 lira. Ülker Yıldız damla sakızı üçlü olarak 19 lira. Raffaello'dan Hindistan cevizi kaplı çikolatalı gofret 40 gram 31 lira.
Yine Ferrero'dan çikolata kaplı fındıklı gofretler 47,5 lira.
Ve böylelikle aktüel kataloğumuzu inceledik. Videomuzun sonuna da gelmiş bulunduk.
Sizler de market turu için ve ayrıca resmi kataloglar için bizleri izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz.
Yorum yapabilirsiniz.
O yüzden abone olmayı unutmayın, zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.